Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bahçe yetiştir oynuyoruz. Gördüğünüz üzere saat 10'u 03 geçiyor. Yani erken kalkıp video çekiyorum. Önce yemeğimi yemem gerekiyordu. Yedim. Şimdi videoya başlıyoruz. Bir bahçe yetiştirde biraz kasıldım. 25 milyar olup bunu açmak için ben su animasyonu çok seviyorum. Ağaç çıkıyor şurada. O animasyonu çok seviyorum. Pet takası yaparız. İnsanlarda yardım ederiz. Oo. Yani yap. Yapar mıyız? Saniye üstte var kova. Sen bu kovadan 3 tane var. Tamam. Şimdi hemen şöyle bir ayarlayalım. Hı. Bakalım bakalım. Tamam, her zamanki gibi yemekleri bitirmesi vereceğim. Arkadaşlar çok eski güncellemeden kalma işte. Çıkıncı okey var. Turtle tam var. Ama ondan önce yumurta açmak istiyorum. Bir iki tane de kutu koydum. Onlardan da açacağız. İlk önce bu kekten başlayalım. İki tane çıkarttım. Tamam. Okey. En kötüsü geldi. Şimdi sıra geldi. Ben de su alt yeri kapatıyorum. Şuradaki gözüken yerleri kapatıyorum. Bakacağım ne gelecek. Çok kötü şeyler geldi. Yine yumurta koyarım. Açarız. Sıkıntı yok. Hemen. Hı. Şöyle yapalım. Şunu envanterime koyalım. Pet Shop'a bir bakalım.
Arkadaşlar, bir türlü Mythic Egg çıkartamıyorum. Mythic Egg'in çıkma oranı yazabilir misiniz? Yani bu egg fazla çıkıyor. Prism Paradise Egg fazla çıkıyor. Rare Summer Egg fazla çıkıyor. Common Summer Egg fazla çıkıyor. Bir tane bile Mythic Egg görmedim sona kadar. Sanslara bakayım. Tamam. Pet info. Info. Arkadaşlar, %3 sansla egg çıkabiliyorsa %10 sansla nasıl mythic egg çıkamıyor? Lan. Ne oluyor? Lan. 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 1 milyarlık meyvem gitti. Lan. Hayır. Hayır arkadaşlar ya. Gitti petim. Yani gitti meyvem. Yes, etkinliğe girdim. Alalım. Sen çok lazım oluyorsun. Nereye gitti? Hmm.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüp tüp yazmış. İnandıramadım bir türlü video çektiğime. Sen tüp. O, T, O, A, Git, Y, Mamion. P, T, takası, I, Pet takası. Pet takası evcil hayvan. Tabii bakmıyor. Çıkınca Rocky'yi bir çıkartalım. Çıkartalım. Oo, bak hemen. Hemen tabii oğlum gel. Gel işte. Bakalım. Evet arkadaşlar. Hemen sonuna verelim. Şuna chest.
Hadi. Arkadaşlar sağ inşallah iyi haber gider, şuna da koyalım. Arkadaşlar genellikle ben niye bunu duruyor diye sorarsanız ben bunu şey yapmak istiyorum. Yaslarını büyütmek istiyorum. Normalde bende kedi var. Ya işte adını unuttum, size göstereyim. Kediler var işte bu. Bu onun dışında neydi? Heh. Bundan iki tane var. Bu küçük olanı, bir de size büyük olanı göstereyim. Burada. Bir de hemen göstereyim kedileri. Şurada var. Bir burada lan. Burada var. Bunun tabii ki diye geçiyoruz. Burada var. Bir de o gösterdiğim kedi var işte. Kediler var yani. 4 tane var. Hazırsanız açıyoruz. Şöyle bir bakalım. Sen bir gel. Sen meyvelerin boyunu bu büyütüyorsun. Sen gel. Bak bu kutularda işe yarıyor mu bilmiyorum. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar. Bakmıyorum alta, bakmıyorum, bakmıyorum. Kodama. Kodama. Yok artık. O ne lan? Kodama geldi. Raptor mu T-Rex mi diye bakmalıyım. Adam bahçesi karma karışık. Neyse. Raptor. Evet, Raptor. En geç bende de var. Şuralar açalım. Bunu unutmadım. Arkadaşlar nadirliğini gördünüz mü? Lan? Nadirliği yazmıyor ama 5. sıradaki çıktı.
Güzel bir şey çıktı. Bu bende var mıydı? Bunlardan normalde hiç açmadım. Yok. Kodla çıkan da herhalde. Evet. Bunu kodla vermişlerdi bize. Güncellemeye girdim. Ama futbol güncellemesine giremedim. Arkadaşlar. Kumanda tamam. Şimdi pet takası yapmaya çalışsak. Envanterime bakayım. Kapara. Head dog. Strongfish. Gibi de var. Flamingo falan filan. Konudan. Aha. Arının güncellemesine kalma bir tane daha. Strongfish. Aa, yok sen güzel değilsin be. Arkadaşlar bu arada bu bana Mythic Egg'den çıkmadı. Birisi bana verdi. Gördüğünüz üzere kar. Avto işte kapibara. Rafis. Chicken. Tamam da bende bir şey eksik gibi sanki. Burada. Hava atmak istiyorum bir saniye. Bendeki bu üçü sana bin basar. Chicken çok küçük. Kakao yapmasına, bal yapmasına. Sen de zombi. Bunlar güzel pet severim. Sen gel ya. Senin yerine.
Ne yaptığını bilmiyorum. Komadonun şöyle koyalım. Bir bakalım. Süre yok. Herhalde öylesine verecek. Tam güncellemeye girmiş ya. Sıkıntı yok. Bir şey yapar mıyız? Su bende var. Hostiye yaptım. Bu ikisi bende yok. Bunu yapmak biraz zor. Mu yok değil aslında, o zaman yapabilirdim. Güzel bir milyarlık. Onun arasında pet takası yapacaktık da. Petlere bakayım. Raptor var. Onun dışında başka bir şey yok mu kardeş? Herhalde yok arkadaşlar kardeşim. Bundan ümitli olmak o yüzden. Ova, senin bahçen bereketliymiş ya. Oo, bunlar ne ya kardeş? Arkadaşlar, ben bunu sonradan öğrendim görevli yaptığımızı. O yüzden alamadım, yoksa çok almak istediğim bir meyve. Onun içinde o yüzden size söylediğim gibi kırmızı tilki arıyorum diyecekken bunun sahibinin adı lan adam şey yapıyor, eğlenceli olsun. Takas diyeceğim.
Takas. Ne diyecek bakalım. Kabul ederse yasadık be. İngilizce'de. Yanlış yazdım ya. Bro, kırmızı tilki. Okey. Okey. Hadi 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 hadi. Oğlum ya, nasıl kabul etmedi?
Kırmızı tilkisi yok belli. Gold mu var? Tamam. Onu almayacağım. Tamam arkadaşlar. Bir aksilik oldu. Neyse basın. Tam da meyvem gitmesini istemem. O yüzden özel sunucuma gireceğim. Oldu ya. Özel sunucuda ne yapabiliriz? Tamam, o zaman Pet Shop'a bakalım. Ondan sonra videoyu bitiririm. Bu ucuzdur ya. Niye? He, bir zamanlar etkinlik var, doğru. Hiçbir şey değişmemiş ki ya. Tavşan yani kedi çıksa okeyim bak. Kedi artık hiçbirisinde çıkmıyor.
Şöyle arkadaşlar bakalım. Yani kedi çıkartmanız imkansız gibi bir şey oldu. O yüzden kediyle takas yapmaya çalışacağım. %100 kediyle takas yaparlar. Arkadaşlar ben mal gibi. Tabii ben şeyde adını unuttum. Etkin Moonlight falan filan Bolt Rod vardı. Evet. Niye biriktirdiğimi söylemeyin. Bir tane açalım. Ama senden. Videoda olduğumuz göre güzel bir şey gelir. Mükemmel geldi. Senden de açalım bir tane. Haydi be video tanısı. Hayır geldi. Tamam. Çok fazla var da neyse arkadaşlar. Şimdi Scrapper'larım benim böyle olmasını istemiyorum. Daha büyük olmasını istiyorum. Mesela bunun gibi. Bu kadar spring kullanım olmadı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Hadi görüşürüz.